Japonya'da binlerce insanın ölümüne neden olan dünyanın ilk atom bombası saldırısının kurbanları trajedinin yetmiş yedinci yılında Hiroşima'da düzenlenen törenle anıldı. Dünyanın ilk atom bombası saldırısında hayatını kaybedenler trajedinin yaşandığı Japonya'nın Hiroşima şehrinde düzenlenen törenle anıldı. Felaketin yetmiş yedinci yıl dönümünde Hiroşima Barış Anıtı Parkı'nda bir araya gelen kurban yakınları, siyasi temsilciler ve yüze yakın ülkenin büyükelçileri A B D'nin kullanıldığı A B D'nin kullandığı Little Boy adlı atom bombasının atıldığı zaman olan sıfır sekiz on beş sessizliğine bürünerek saygı duruşunda bulundu. A B D'nin kullanıldığı Little Boy adlı atom bombasının atıldığı zaman olan sekiz on beşte sessizliğe bürünerek saygı duruşunda bulundu. Ayrıca atom bombası saldırısında yaşamını yitiren ve döneme tanıklık eden kişilerin isimlerinin yer aldığı listeye felaketi yaşamış ve geçen yıldan bu yana hayatını kaybetmiş dört bin dokuz yüz yetmiş sekiz kişi de eklendi. Toplam üç yüz otuz üç bin dokuz yüz yedi kişinin adlarının yer aldığı güncel liste barış anıtına asıldı. Bu trajedi tekrarlanmasın. Japonya Başkanı Fumio Kishida insanlığı nükleer silahların neden olduğu trajediyi tekrar etmemeye çağırdı. Kishida, ülkesinin zorlu hale gelen güvenlik ortamının gerçekleştiği ile nükleer silahların olmadığı ideal bir dünya arasında dengeyi sağlamak için çalışacağını vurguladı.
母の心尽くしのお弁当を持って家を出たあの日の朝が最後の別れになるとは思いもしませんでした。ななじゅうななねんまえの夏、何の前触れもなく人類に向けて初めての核兵器が投下され炸裂したのがあの日の朝です。広島駅付近にいた女性は、すさまじい光とともにドーンという爆風に背中から吹き飛ばされ、意識を失いました。意識が戻り、